Saat on ikiye yirmi kala civarında bu kişi dükkana geliyor. Dükkanda bilezik modellerini tarif ediyor. Tarif ettiği modellere uygun numuneleri kızımız dört adet olmak üzere çıkartıyor önüne. Çıkarttıktan sonra e, haliyle müşteri çay içer misiniz diyor. Tabii ki içerim deyince çayı söylemek için dükkan içi telefonuna uzanırken o şahıs bilezikleri alıyor ve aniden dükkandan koşarak kaçmaya başlıyor. Bu engamede tabii hemen e, sesli bir şekilde herkes birbirine bağırarak uyarıyor. Çevre esnafın da yardımıyla beraber peşine düşülüyor. Yalnız e, takribi bir üç yüz elli dört yüz metre sonra izini kaybettiriyor. Kaybetmesiyle beraber biz hemen güvenlik kameraları görüntülerini Asayiş Şube Müdürlüğü, Hırsızlık Bürosu dedektiflerinde görüntüleri paylaştık. Onların bu konuda çok büyük katkısı oldu. Onların sayesinde kişinin daha önceden de suç işlediği ve sicili kabarık bir insan olduğu anlaşılıyor. Yüzleşme eşleşiyor. Yüz eşleşmesi bittikten sonra MOBESE kameralarından şahısın nereye gittiğini iki saat zaman gibi bir zaman zarfı içerisinde tespit ediliyor. Ve biz bu arada bütün Kuyumcular Dernek Başkanlarının olduğu bir WhatsApp platformu var. Bu platformda şahsın bilgilerini Görüntüsünü ziyadesiyle ve e, bilezik bilgilerini paylaştık. Çevre illerdeki esnafları bu konuda bilgilendirdik. Tabii bunun meyvesini de hemen bir dört saat sonra gösterdi. Şahısların Bolu'ya doğru hareket ettiği MOBESE kameralarından tespit edildi. Otoban kayıtlarından. Bunun üzerine Bolu Dernek Başkanı ile yaptığımız temaslar sonucunda zaten sabahtan da verilmişti görüntüler. İkinciye bir daha hatırlatma mesajı atıldı. Bu mesajlarla beraber hemen bozdurmaya gittiği yerde de tutuklanması gerçekleşti. Bileziklerin iki tanesini Düzce'de, iki tanesini de Bolu'da boz, bozdururken en son iki taneyi tutuklandılar. Hırsızlık büro dedektifleri hemen buradan özel arabayla giderek suçluyu Sakarya'ya getirdiler. Bugün de tutuklanması gerçekleşti. Bilezikler de iade edildi. Güzel bir sonuç çıktı. Bunlar iki kişiydi tahmin ediyorum. Ama tutuklanan bir kişi oldu. Tabii bunun detaylarını emniyet daha iyi biliyor. Ama burada tekrardan hırsızlık büro dedektiflerinin asayişe bağlı hırsızlık büro dedektiflerinin çalışmasının çok büyük rolü var. Sonuçta derneğimiz bir sivil toplum kuruluşu. Kuyumcuları temsil ediyor. Doğru bilgi doğru zamanda emniyet birimleriyle paylaşılabildiğinde böyle güzel sonuçların çıkabileceğini hep beraber gördük ve maksimum dört saat gibi bir zaman zarfı içerisinde bu olayın çözülmesi de artık işlerin Sakarya'da eskisi gibi olmayacağını, kötü niyetli olanların bir kere daha düşünmesi gerektiğini gösterdi. Bize de farklı vilayetlerden, yakın illerden özellikle bu tarz ihbarlar gelebiliyor. Kapkaç tarzı değil, tırnakçılık tarzında geliyor veya kaybolmuş, çalınmış ürünler geliyor. Biz bunları esnafımızla paylaşıyoruz. Burada kuyumcu esnafının mesajları ne kadar dikkate aldığını ve bir dayanışma içerisinde olduğunu gösteriyor. Suçun şekli eskiye göre değişti ama bununla beraber teknolojinin faydalarıyla biz de buna refleks gösteriyoruz. Bu daha da iyiye gideceğini gösteriyor.